Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Umman ve Kırgızistan karşılaşmasında, Umman'ın ev sahibi olduğu göz önünde bulundurulduğunda, genellikle ev sahibi takımların sıkı bir mücadele gösterdiği bilenesine, bu maçta oldukça çekişmeli geçebilir. Kırgızistan, özellikle deplasman maçlarındaki performansıyla dikkat çekici bir takım olmuştur. Genel olarak bakıldığında, hem Umman hem de Kırgızistan, son derece sıkı ve rekabetçi bir oyun ile maça hazır olabilirler, bu da maçın sonucunu belirleyecek ana faktörlerden biri olacaktır. İki takımın popülerlikleri dikkate alındığında, bu maçın sonucu üzerine tahmin yürütmek oldukça zor olabilir ancak genel bir bakış, bu maçın oldukça yoğun ve rekabetçi olabileceğini göstermektedir. Ayrıca, bu takımların geçmiş performanslarına bakarsak, genellikle yüksek gol oranlarına sahip olduklarını görebiliriz. Tahmin 2.5 üst oran 1.89.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.